Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi sizinleyiz. Renklerinde üç farklı slime yapacağız bugün. Bu bana, bu anne, bu pardon, bu anneme, bu da abime. İlk anneminki ne yapıyoruz? O yüzden moru aç, şey pembeyi açtım. Döküyorum. Biraz çok dökelim. Olmadı. Az şöyle kapağını açıp dökersek daha rahat dökebiliriz. O yüzden kapağını açıyorum ve döküyorum. Döktüm arkadaşlar. Biraz da bundan dökelim. Biraz katılaşsın diye. Şöyle. Döktüm. Köpücükler çıktı. Şöyle bir hal aldı. Bakın böyle. Böyle oldu arkadaşlar. Biraz biraz çok sıkmışım ama neyse. Bir şey olmaz. Buradan peçetemizi alalım. Islak mendil. Çık. Islak mendil. Abone olmayı unutmayın. Peçeteyle şöyle. Heh, şimdi karıştıralım. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Ve serum slime. Şöyle kaşıkta alayım şunu. Bunları bu kaşığa yapışacak. Şöyle şöyle koydum. Elimi temizleyeyim. Bu peçete bitti. Şu peçeteyle devam edeyim ya. Arkadaşlar. O sırada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben karıştırdım.
Şöyle o buna bunu sıktık ya arkadaşlar. Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz. Karıştırmazsak bu sertlik ona gelmez ve yumuşacık kalır. Su gibi kalır. O yüzden bunu dökeceğiz azıcık. Karıştıracağız. Karıştır, karıştır, karıştır. Arada da elimizi sokup böyle arada şey hisse bakacağız. Bakmazsak çünkü anlayamayabiliriz. Böyle karıştırdım. Bakın arkadaşlar böyle bir hal oldu. Böyle yere bakalım kıvamına. Hala biraz kötü. O yüzden şöyle elimizi silelim. Çok kötü oldu. Bunu sonra yıkayacağım. Zaten daha daha üç saniyemiz var. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Biraz aldık. Şöyle bir kıvam oldu. Hala karıştıralım. Bu biraz uzun sürecek. Çünkü biraz da şundan sıkalım. Çünkü çok yumuşak kalmış. Diğer şeyler kaldığı için bundan çok sıkmayın. Başka bir tane boyanız varsa. Karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hal aldı. Biraz iyi oldu. Bakın böyle bir hal oldu. Jel gibi. Biraz şöyle. Böyle güzel bir hal aldı. Bu oldu arkadaşlar. Bakın böyle. Biraz sıvı. Yok, bu olmamış arkadaşlar. Bunu tekrardan yapacağız. Biraz daha karıştırmamız gerekmiş. Uy. Çok kirlendi. Böyle arkadaşlar. Slime.
Arkadaşlar çok e, şey yanlarında böyle kırmızı kalırsa olmamış demek. Sulu sulu hala demek. O yüzden bundan sıkın o zaman.
Ya da güzel karıştır.
Ne güzel karıştırın. Bakın arkadaşlar ne kadar büyük oldu. Dünyanın en büyük slime'ını yaptık. Oh!
Kamerada görünmüyor mu?
Bakın arkadaşlar böyle. Anne.
Efendim?
Burası biraz kirlendi de.
Hiç sorun değil.
Tamam.
Bana elimdeki mavi slime o kadar güzel ki onunla oynuyorum ben de.
Tamam. Anneme de yaptım bir tane mavi slime'dan. Az kaldı biraz. Bundan. Bu slime'ımız bitti arkadaşlar. Şöyle bir hal aldı.
İstiyorsan bunu da al göster.
Bakın arkadaşlar.
Ay çok güzel oldu.
Bunu biraz oynarsak arkadaşlar oluyor. Böyle güzel oynarsak. Ve bu slime'ımız başarıyla tamamlandı. Elim çok kötü olmuş herhalde. Şimdi yeşil şeyimizi yapıyoruz. Yani benimkine. Bunu açtım. Arkadaşlar. Açıyoruz. Sonra böyle birazcık döküyoruz. Şöyle şunu çıkartalım ilk bir. Öyle dökelim bu sefer. Hah. Arkadaşlar azıcık döküyorsunuz. Şu kadar bir şey döküyorsunuz. Şu kadar bir şey. Sonra bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle azıcık döküyorsunuz onun kadar. Ne kadar döktüyseniz slime'ı o kadar yapıyorsunuz. İlk böyle yapalım bir. Yok bu çok azmış. Arkadaşlar. Şimdi ama ben anne ben şey kırmızıda da hepsini döktüm. Şey yeşilde de hepsini dökeyim mi?
Sen bilirsin.
Tamam. Arkadaşlar. Hepsini döküyoruz. Çok isterseniz. Az isterseniz azıcık dökebilirsiniz.
Kapağını açamıyorum. Kapağını açsam daha hızlı dökerim de. Bu kadar yeter ya da. Yoksa bu çok uzun sürecek. Arkadaşlar elime bakın. Ne oldu? Şöyle bir kıvam aldı. Bakın böyle. Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi oldu bu be. Bu benimki arkadaşlar. Bakın böyle yeşil. Ay, elime yapıştı. Buna da o sırada bakayım bir. Çünkü bunun kıvamına göre yapacağım kendiminkini de. Belki. Üç tane yetmeyecek gibi ya. Çok. Karıştırıyoruz şimdi. Vay vay. Şuradan bir tane de ıslak mendil alıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu yaparken elimiz çok kirleniyor.
Da tişörtüm de çok kirlendi. Okul tişörtüm de ama neyse. Böyle biraz daha karıştırıyorum. Heh. Arkadaşlar açtım sonunda. Daha hızlı bir şekilde yapabileceğiz. Heh. Ya çok yaptıysanız arkadaşlar bundan da biraz çok dökebilirsiniz. Bu yeter mesela. Çünkü çok olunca çok katı oluyor arkadaşlar. Anne abimin okuldan gelmesine ne kadar kaldı?
on beş yirmi dakika.
Tamam. Arkadaşlar böyle karıştırıyorum. Gö- göstereyim. Şöyle bir hal aldı arkadaşlar. Böyle güzel. Böyle sıvı hala. Şöyle. Bak arkadaşlar ne kadar büyük oldu. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey oldu. Güzel. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Elim yapış yapış oldu.
Şimdi abiminkine geçiyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle bir koyalım. Bak böyle açıyoruz arkadaşlar. Ben bundan anneme de yap yaptım. O yüzden e, az kaldı biraz. Abime biraz az olacak. Maalesef. Arkadaşlar görebiliyor musunuz maviyi? Böyle bir şey. Bu biraz güzel olacakmış gibi arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Arkadaşlar elime çok kötü bir şeyler oldu. Şöyle biraz iyice karıştırın arkadaşlar. Şöyle. Benim arkadaşlar Crocs'um şey slime'ım bitti diye Crocs'u biraz yani Crocs'a ihtiyacım kalmadı artık. Slime'ım bitti çünkü. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Halini göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Bak şöyle. Sıvısı böyle arkadaşlar. Biraz hala yumuşak. Kötü olmuş arkadaşlar biraz.
Her şey her şeye yapışırsa. Arkadaşlar biraz en, en çok kirleniyor ama böyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakın böyle. Arkadaşlar diğer videolarda görüşeceğiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.